Allah Allah. Kız Sultan Hanım ne oldu sana birdenbire bir...
Seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana.
Arpayı fazla kaçırdık kız, sen yerinde duramıyor anam bu.
Kız öyle keyifliyim ki anlatamam. İçimden her dakika göbek atmak gelir. Ya evlensem? Yani bu kadar mutlu olurum ancak.
Allah Allah. Anam aramızda bir tek sen akıllıydın. Bu da bize takıla takıla şanzımanı dağıttı anam dermadım. Gözümüz aydın olsun.
Hakikaten de gözümüz aydın kız ana. Rampi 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 rampi.
Vah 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 vah. Neyse anam. Siz oynayın. Ben şu bakkal kapanmadan oynayıp ekmek peynir alayım geleyim.
Bir dakika, bir dakika abla, gecenin bu saatinde yalnız olmaz. Yürü hadi.
Aman be tamam gel tamam.
Haydi Melekçe yürü yürü.
Beraber
Hadi tamam.
İşte.
Ana bu sultan kafayı yedi, gece vakti oynama ne oluyor?
Haklısın abla. Oh! Bu ne ya? Bu ne ya?
Pardon abi.
Anam sen pusulanı mı şaşırdın oğlum gece vakti?
Pardon abla.
İşe bak ya, pardon çıkalı aylar çoğaldı. Kaçma, gel buraya. Gördün mü abla, benden korkup nasıl topukladı?
Uydurma cücük. Adamın acelesi vardı, besbelli ondan kaçtı gitti adam.
Heh.
Nereden çıktı bu saatte anam? Anam Beter'in evinden mi, Ethem'in evinden mi?
Bilmem ki abla, görmedim vallahi.
Allah Allah. Anam mahalleden de değil bu adam, ilk defa görüyorum.
Ben de ilk defa görüyorum abla.
Aman beyinsiz. Sana kalsa beni bile ilk defa göreceksin. Yürü hadi konuşturma beni.
Aa, olur mu abla öyle şey?
Yürü.
Buyur.
Bakkal kapandı.
Kız ana.
Ha.
Kız ana uyan kız.
Aman.
Kalktı kalktı.
Heh.
Günaydın.
Günaydın, boncuk.
Al. Al.
Destur anam bismillah, ne oluyor?
Hı? Anam sizin ne işiniz var burada?
Aa.
Millet uyurken kabus görüyor, ben uyanıkken görüyorum. Yoksa hala uyuyor muyum anam? Sabahın köründe daha kargalar mama yemede niye geldiniz? Rüyanızda beni mi gördünüz?
Ya çok hayırlı bir iş için geldik Pembe abla be.
Hayırlı bir iş mi? Ne hayırlı işi oğlum?
Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Sultan'ı oğlumuz Ferhat'a istiyoruz.
Ha. Hı, vay uyanıklar vay. Aklınızca beni uyku sersemiken yakalayıp sultanı elimden alacaksınız.
Aşk olsun Pembe abla ya. Ya ne alakası var ya? İşimiz acele de ondan erken geldik. Sultanımı bir an önce alıp balayına gitmem lazım.
Şunun havalarına bak Allah'ın çulsuzu. Sen daha başlık parasını ödeyemedin. Ne kurum kurum kurumlanırsın sen be.
Anlayamadım canım. Başlık parasını mı ödeyemezmişim? Bu ne peki? He? Bu ne?
O ne? Bismillahirrahmanirrahim.
Tam 100.000 YTL pembeciğim.
Al. Bu da senin başın Pembe abla. Üstü kalsın. <laughs>
Ferhat, oğlum daha düne kadar senin 10 milyon açığın yok muydu? Bir günde nerede buldun bu kadar parayı?
Yetişin komşular, soydular. Yetişin koşun, soydular komşular. Yetişin komşular.
Hop, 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 Dur ya dur Ethem abi, ne oldu ya, ne oldu?
soydular. Soydu. Soydular beni. Polis yok mu? Polis yok mu? Polis.
Evet biraz soymuşlar. Üstte başta hiçbir şey kalmamış abi.
Öyle değil. Kasamı soydular, kasamı. Bittim, mahvoldum, bittim ben, bittim.
Anam ne oldu? Ne bağırıyorsun be?
Aa, ne olur be?
Ne oldu be?
Ay, ne oldu?
Bittim ben, Bittim.
Ne?
Bittim, bittim, mahvoldum.
Ne oldu ya?
Ne oldu be adam, anlatsana.
Soyuldu. Hırsız girmiş eve. Kasayı açmış, bütün paramı çalmış.
Ne? Hırsız mı girdi dedi?
Ne?
Ne zaman fark ettin soyulduğunu Ethem?
Sabah uyandığımda kasayı böyle gördüm komiserim.
Peki gece hiçbir ses duymadın mı?
Aa, duymadım komiserim.
Şüphelendiğin biri var mı?
Vallahi ne desem yalan olur komiserim.
Bu künye sana mı ait Ethem abi?
Yok, ilk defa görürüm.
Salih ver bakayım onu.
Üzerinde Ferhat yazıyor bunun ya.
Ferhat mı yazıyor komiserim?
Hı.
Ben de diyordum bu Ferhat başlık parasındaki 10 milyonu nasıl tamamladı? Anam meğerse seni soymuş. Gerçekten soymuş yani.
Deli deli konuşma Pembe. Niye soysun buraya çocuk ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu başlık parası hikayesi de nedir Pembe?
Komiserim, yani günahına girmeyeyim ama bu Ferhat'ın başlık parasından 10 milyon eksiği vardı. Bu sabah gelmiş parayı tamamlamış besbelli.
Allah Allah, çok ilginç.
Çok ilginç.
Ethem'in evinin soyulduğu gecenin sabahında Ferhat'ın parayı tamamlamış olması garip yani. Üstelik suç mahallinde künyesini bulduk.
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Bu işi Ferhat'ın yaptığını düşünmüyorsunuz değil mi komiserim?
Ferhat dün geldi benden 10.000 lira borç istedi komiserim. Vermeyince de beni soymaya kalktı demek ki.
Saçmalama Ethem. Ferhat ölür de harama el uzatmaz. Kumardan kazandığı binlerce lirayı götürdü vakıflara bağışladı da senin 10.000 liranı mı soyacak? Akıllı ol.
İyi de anam, komiserim bütün deliller Ferhat'ın aleyhine. Yani bir tek kasayı ben soydum, imza Ferhat diye not düşmesi eksik.
Pembe haklı beter. Bütün kanıtlar Ferhat'ın aleyhinde. Soruşturmanın selameti açısından Ferhat'ı tutuklamamız lazım. Salih.
Buyurun komiserim.
Ferhat'ı gözaltına alın.
Başüstüne komiserim. Ferhat aç kapıyı Ferhat!
Hayrola Salih, hayırdır?
Ethem abinin evindeki hırsızlık olayıyla ilgili seni gözaltına almak zorundayım. Lütfen kollarını uzatır mısın?
Ya yanlışlık var bu işte be Salih.
Ay benim yeğenim arama el sürmez be.
Yapmayın Salih. Büyük bir hata yaparsınız.
Ferhat!
Şahanem.
Abi! Abi ne oldu? Abi ne oldu? Bunlar ne abi?
Ne oldu Ferhat? Ne hırsızlığı ya Salih ne oluyor?
Bir yanlışlık var Şahanem. Merak etmeyin. Suçsuz olduğum ortaya çıkacak.
Ya götürmeyin abimi ya. Yapma ya. Salih kurban olayım.
Gidelim
Götürme Ferhat'ı. Abi! Abi!
Allah!
Sultan abla! Sultan abla!
Nasıl tutuklarlar Ferhat'ımı be, nasıl?
Yeter artık kendini perişan ettiğin Menekşe ya. Allah korusun karnındaki bebeğe zarar vereceksin. Yapma ne olur ya.
Ya kız hala. Belki de Ferhat'ı sadece sorgulayıp serbest bırakacaklardır ha?
Tabii
İnşallah. Ya inşallah kız hala be.
Ne oldu Muharrem?
Enişte.
Karakola uğradım Menekşe.
Ne oldu? Bırakacaklar mı Ferhat'ı?
Nöbetçi mahkemeye sevk etmişler. Tutuklama kararı çıkmış.
Tutuklamışlar mı yani?
Hı hı. Hapse koymuşlar Ferhat'ı.
Yapma ya.
Derdi veren Allah'ım. Dermanımızı da sen gönder ne olursun ya Rabbim.
Allah.
Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. En iyi avukatları bulup Ferhat'ı içeriden çıkaracağız. Söz veriyorum size.
Ay inşallah.
Abla.
Ne?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben şahsen Ferhat'ın Ethem abiyi soyduğuna hiç ihtimal vermiyorum. Ferhat yapmaz.
Ben de inanmak istemiyorum. Ama bütün deliler de Ferhat'ın aleyhine alır. Madem paraları Ferhat çalmadı, künyesi niye Ethem'in evinden çıktı? Hı? Ayrıyeten o 10 milyonu nereden buldu canım?
Bilmiyorum ama galiba ben esas hırsızı gördüm abla.
Gördün mü?
Hı?
Nerede gördün?
Hatırlasana abla, biz dün gece Ethem abinin evinin önünden geçerken bir adam sana çarpmıştı. Bu ne ya? Bu ne ya?
Pardon abi.
Anam sen pusulanı mı şaşırdın oğlum gece vakti?
Pardon abla.
İşe bak ya, pardon çıkalı aylar çaldı.
Tabii tabii tabii. Doğru dersin. Ana. O adam hırsızdı Selim. Selim. Yoksa niye öyle yani şeyden yani yangından mal kaçırır gibi apar topar kaçsın? Bulduk anam hırsızı.
Bulduk abla. Hadi gidip herkese verelim bu müjdeli haberi.
Heh. Hadi.
Hadi.
Dur acele etme.
Ne oldu abla?
Şimdi biz hırsızı gördüğümüzü söylersek oğlum ne olur? Ne olur? Ferhat serbest kalır.
Ha.
<sighs> Serbest kalınca ne olur? Sultanla evlenir. Olmaz.
Ama yazık değil mi Ferhat abla? Suçsuz yere hapislerde mi çürüsün yani?
Peki anam benim kızıma yazık değil mi? Nakazayla başlık parası topladı diye kaldırıp Allah'ın çulsuzuna mı vereyim dünyalar güzeli kızımı? Olmaz. Kimseye söylemiyorsun. Delerim tepeni, akıtırım pekmezini. Hadi naş. Naş!
Eh, sen bilirsin abla.
He. Heh. Tabii tabii. Ferhat'tır. <laughs> Hırsız Ferhat.